Selam millet, ben Baran. Game of Thrones'un ikinci bölümü beklediğimizden daha iyi geçti diyebilirim. Ee, yani en azından benim <laughs> beklediğimden daha iyi geçti. Uykusuzlukla cebelleşirken şu an saat sabahın altısı mı altı buçuk mu ne bilmiyorum. Ee, bölümün sonu özellikle beni aldı götürdü. Ama o ana kadar her şey beklediğimiz gibi gitti. Bu birazcık e, kötüydü. Şöyle beklediğimiz gibi gitti. E, bölüm fragmanında gösterilen şeyler, yani genelde fragman nedir? E, bölümde olacaklar ufak ufak şeyler verir. Yani insanda heyecan yaratır, beklenti yaratır. Game of Thrones bu sezonki fragmanların tamamında neler olacağını gösterdi. Ya yani sürpriz bir şey kalmadı açıkçası. Yani ikinci bölümün fragmanında bu bölümde olan her şeyi gördük. Ya ben mi çok teori okuyorum, çok kafamı çalıştırıyorum, oradan bu olsa şu olsa diye videolar izliyorum falan. O yüzden mi bana böyle geliyor bilmiyorum ama ya gerçekten fragmanda gördüğüm her şeyi sanki böyle tutup biraz uzatmışın, öyle izledim. Ee, yani birazcık açıkçası izlerken hayal kırıklığı mevcuttu. Ta ki son bölüme kadar. Şuraya telefonu koyayım, düşürüyordum. Ee, buraya ben notlar aldım. Ee, geçen bölüm çünkü gene sabah köründe çektiğim için ne olup bittiğini hatırlayamıyordum. Ee, unutuyordum e, bazı isimleri. <laughs> Fakat bu sefer not alırken de bayağı kötü not almışım. Ee, buraya fotoğraflarını koyarım istiyorsanız. Hani kaf- bana kafama göre bir şeyler <laughs> yazmışım ama acaba ne yazmışım? Neyse, ilk aldığım nottan e, daha bölümün başındaki ilk sürprizden baş, başlayalım. E, Prince That Was Promised olayı. Yani bu Azor Ahai teorisi biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da e, video sonuna koyacağım linkini, belki aşağıda ilk yoruma sabitlerim. Azor Ahai diye bir teori var. Daha teori yok aslında. Azor Ahai teorisi var. E, Azor Ahai diye bir kahraman var geçmişte bu kuzeyden gelenlerle dövüşen, e, ak yürüyenlerle. Onun yeniden doğacağına dair, yani göreceğimiz en büyük savaşçı yeniden doğacak şeklinde bir teori var. E, bunun kim olduğu hakkında teoriler var. E, bahsettiğim videoyu e, izlersiniz eğer bilmiyorsanız. E, Prince That Was Promised'in her zaman, yani vaat edilen prensin yanlış yorumlanmış olabileceği söyleniyordu. Bu bölümde e, öğrendik ki bir çeviri hatasıymış. E, bak kelime şey Valyrian'daki karşılığını bilmiyorum ama hani prens ya da prenses, hani herhangi bir cinsiyeti yokmuş o kelimenin. Böylece bütün teoriler yerinden oynuyor. Yani Azor Ahai e, Daenerys de olabilir ya da tahmin edildiği gibi e, Jon Snow da olabilir. Belki Jaime Lannister'dır. Benim favorim o. E, neyse gene bir ortaya baya bir teoriklik malzeme çıktı tek bir cümleyle. Gene şimdi herkes Azor Ahai'den bahsedecek. Bir adım önde olmak istiyorsanız e, videomu <laughs> izleyin. Reklamlar. Neyse e, bu direkt zaten hani o Daenerys'in e, Melisandre ile karşılaşmasının, konuşmasının en önemli olayı buydu. Diğer kısmı tahmin ettiğimiz gibi işte Daenerys e, ta, şey Tyrion Lannister üzerinden Jon Snow'a e-mail attı. Sam aşağıdan e, Jon Snow'a mail attı. Jon Snow maillere karşılık verdi. Yok spam'e attı falan filan. Yani çok bariz tahmin ediyorduk bunları. E, şu olacak, bu olacak diye. Zaten fragmanda da az çok göstermişlerdi.
Yani o kısımların pek bir sürprizi. Ha şöyle vardı. E, Lady Mormont'u, hani bizim bıdık e, Mormont'un e, Jon Snow'a ilk defa itiraz etmesindeydi. Hani kralım bak my lord, hani böyle böyle diyorsun da bizi yalnız bırakacaksın. Senin yer kuzeyin dedi. E, bir tek orayı beklemiyordum. Gene Jon Snow'a aslansın kaplansın yaparsın be yürü be falan diyecek zannediyordum. Beklentim e, çıkmadı. E, o sahnede Sansa'ya gene uyuz oldum. Şu kıza biri ne zaman nerede konuşacağını öğretmeli. Çok ciddiyim. Tamam belki House Stark olarak konuşuyor orada ama yahu Jon Snow'u böyle karizmasını çizme. Jon Snow'a itirazın varsa önceden konuş. Ha gerçi Sansa da Jon Snow'un e, şeylerini bilmiyor. Jon Snow'da da mallık mallık var. Yani gidip konuş. Sansa'ya de ki bak ben şimdi bütün lordları topluyorum. Böyle böyle anlatacağım. Sen ne düşünüyorsun de. Sansa sana bıdı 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 konuşsun orada mal mal. Sen onu sustur orada. Böyle ama katılmıyorum de. Sonra çık insanlar içerisinde konuş. Hayır, kardeşini eğer e, karşına alırsan o kadar lordun içerisinde ya da lady'nin, hani bir fikir söylüyorsun, itirazlar geliyor. Kardeşinden, en büyük destekçinden de itiraz geliyor. Ya bu sıkıntılı bir mevzu. İlk, iki, ilk bölümde de böyle oldu. İkinci bölümde de böyle oldu. Zaten buraya da not almışım. Sansa gene mal diye. Mal geldi, mal gidiyor bu kadın. Yapacak bir şey yok. Yalnız o sahnede e, Littlefinger'ın sırıtması, konuşması, yani konuşması yanlış dedim. Konuşmadan sırıtarak sadece mimikleriyle yaptığı oyunculuk yani yirmi paragraflık diyaloğa bedeldi. Çok güzeldi ki Jon Snow'un da gözünden kaçmadı. Ee, gitti o mezarlık, mezarlık mı dedi yani kriptin Türkçesini bilmiyorum da yerin altındaki anıt mezar mı ne? Neyse orada Littlefinger'ı duvara yapıştırdı. Senin ağzına sıçarım dedi. Ee, güzeldi. Bekliyordum. Hani Jon Snow'un tek bir e, şey kelime konuşmadan bu kadar nefret dolmasını iyi gözlemlerine borçlu olduğunu düşünüyorum. Belki de belindeki bıçağı görmüştür. O da apayrı bir teori. Ee, ondan da başka bir videoda bahsederim. Bütün bunları toparlarsak Jon Snow aşağı inecek. Daenerys'ten diyecek ki bana Dragon Glass'ları ver. Bir de şu şeylere, ölülere ateş püskürt ejderhalarına diyecek. Daenerys de diyecek ki sen kuzeyi topladın. Kuzey bana katılsın diyecek. Hani benim adıma savaşmasınız olur, sadece benim yanımda yer alın diyecek. Ha bunlar çok bariz artık. Yani fragmanlardan falan siz de çıkartıyorsunuz. Üstünde konuşulacak bir şey yok. Konuşulacak kısımlara gelirsek Cersei tarafında güzel şeyler oldu. Hani Cersei herkesin gözünü korkutarak, manipüle ederek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çünkü yapabileceği tek şey o. Elinde hiçbir şey yok şimdilik. İnsanları korkutuyor işte Dothraklar geldi, oradan bunlar oldu. İşte size ihanet edebilirler, köyünüzü alırlar, evinizi yıkarlar, karınıza tecavüz ederler falan diye güzel bir şekilde korkuttu. Bir de elinde Mad King kozu var. Yani Daenerys'in babası sizi mahvetti, yakmaya çalıştı falan. Hani kız ondan niye farklı olsun diye insanlar korku saldı. Bir kişi hariç. O da bizim şişko toparlak Sam'in babası. E, Tarly neydi adım? Bak buraya not almamışım. Buraya aldığım not çok komik. Sam'in babası ve abisi diye yazmışım sadece. Neyse unuttum.
Lord Tarly e, Jaime Lannister'la konuşurken, hatta Cersei'yle konuşurken, yürürken bile karizmasına kesinlikle ödün vermedi. Zaten ilk gördüğümüz andan beri tamam ben kendisine biraz uyuz oluyoruz. Eyvallah. Hani Robert'in isyanından beri uyuz olanlar vardır belki işimizde ama adam gerçekten adam gibi adam. Tek bir bağımlılığı var. O da e, şeye hani kral kimse ben onun yanındayım diyor. E, tamam doğru ama bu sefer e, kralın yanında yer almamak için Tarly'lere de yemin ettim diyor. Jaime de zaten o yüzden diyor ki sen bak ama e, tahta da yemin ettim. Memleketini seven bir insansın sen diyor. E, House Tarly'nin rolü gerçekten önemli olacak. Benim düşünceme göre Tyrell'lerin yanında yer almayacaklar. E, çünkü Tyrell'ler yani birazcık araları açıktır diye düşünüyorum. E, güneyde olanlardan dolayı. Hele bu son olanlardan sonra e, yani Dorne çok kötü durumda. E, malum işte hani şu an Dorne şeyini e, memleketi yönetecek insan kalmadı Dorne'da. E, Tarly ailesi için, House Tarly için bir e, fırsat olabilir. Ben e, Tarly'nin sanmıyorum e, Daenerys'in yanında yer alacağını, fakat Sam işin içine girip babacım bak böyle böyle ama şöyle şöyle deyip e, tombalak tombalak konuşarak belki babasını ikna edebileceğini düşünüyorum ama yani düşük ihtimal e, Tarly'lerin ben gene kralın yanında yer alacağına inanıyorum. Beklemediğimiz, bilmediğimiz şeyler gene Cersei tarafında gerçekleşti. E, bu sefer gene bir e, yere gittiler. Yerin altında bir mezarlığa gittiler. Açıkçası ben o odayı çok merak ediyorum. E, King Robert her şeyi oraya kaldırtmış. O ejderha iskeletleri falan inanılmaz iyi. Hani Aegon'un e, ejderhasını görüyoruz. Kocaman. Gerçekten çok büyük. Belki Robert'in e, Warhammer'ı da, savaş çekici de oradadır. Hani e, nerede duruyor bilmiyoruz çünkü. Ne yanında gördük ne bir yerde gördük. Dizide daha hiç görmedik onu. Belki orada birkaç tane kılıç vardır e, eski Targaryenlerden kalan. Yani iki yüz tane Valyrian Steel kılıç olduğu söyleniyor. Bir kısmını biliyoruz. Gerçi Tywin Lannister onların hepsini mutlaka araştırıp bakmıştır ama saklı bir yerde bir şeyler olabilir. Ya o odada, oda dediğim yani kocaman mekanda çok acayip şeyler var bence. Hani Robert'ın e, efsanevi çekicinin de orada olduğunu düşünüyorum. Belki görürüz ilerleyen bölümlerde ama ejderhayı indirmek için yaptıkları arbalet wow. Yani Age of Empires'ta ben e, ondan yaparak e, şehirleri yıkıyordum. Ejderhayı durdurabilecek en mantıklı şey. Yani zaten Hobbit filmini izlediyseniz orada Smaug'u durdurmak için e, o benzer bir şey kullanıyorlardı. Bütün fantastik, yani şöyle söyleyeyim, içinde ejderha geçen bütün fantastik edebiyat eserlerinde ejderhaları durdurmanın yolu üzerinden ejderha uçarken pullarının zayıf olduğu, daha yumuşak olduğu karnına böyle benim boyum kadar iki metrelik e, ok fırlatmaktadır olay.
Mantıklı. E, fakat e, şu an bir tane var ellerinde. Yani kaç tane yapacaklar? Bir de ejderhaları ne kadar durdurabilecekler? Şöyle bir şey var orada da. Şimdi King's Landing'i e, düşünün. E, şu an görsel koyabilir miyim bilmiyorum ama bulabilir miyim düzgün. Şimdi King's Landing'i e, denizden savunma kısmını çözdüler. Karadan. Şimdi üç tane ejderha kapıda da ordu varken öyle stratejik noktalara koymaları gerekiyorlar ki o arbaletleri. Ejderhaları vuracaklar. Bir de onun yükleme kısmı, yani oku alacak, koyacak, gerecek, atacak. Çok uzun bir süre. Şöyle uzun bir süre. Şey hatırlayın. E, bizim gerizekalı Joffrey vardı ya, psikopat. E, crossbow'unu konuşuyordu. Bak bu çok güzel şey ya. Eskisi gibi uğraşmıyorsun, çat çat yapıyorsun falan diye. Yeni teknoloji okundan bahsediyordu. Crossbow'undan. Ama yine çok uzun sürüyordu onu yüklemesi. Yüklemesi yanlış kelime olabilir bu arada. Load'dan direkt Chicken Translate yaptım. Koskoca arbaleti gene aynı şekilde oku koy, çek, ger, nişan al, at. Zor olacaktır. Yani çok seri üretime girmeleri gerekiyor. Ee, bilmiyorum yetecek mi ejderhaları durdurmaya. Bu arada King's Landing hani demişken savaştan e, Cüce'nin yaptığı, e, Tyrion'un yaptığı savaş planı kusursuzdu ama kağıt üstünde kusursuzdu. Gördük ki Euron Greyjoy yani planı mahvetti. Halbuki her şey çok mantıklıydı. Hani zayiat vermeden, masum insanlar ölmeden ele geçirmek istiyor. Elinde kocaman e, armada var. Onunla denizden gelecek. Yukarıda Castle Rock'ı almak için elindeki Dothraklarla e, şey, Unsullied'leri kullanacak, lekesizleri. İnanılmaz mantıklı. Cersei'nin yaptığı propagandayı bitirecek bir hareketti. Fakat Euron Greyjoy öyle bir geldi ki, yani Yara'nın hani çıkıp böyle baktığı bir sahne vardı ya, hani o sahne. Şimşeklerle Euron'un gemisi geldi. Allah Allah dedim ya. İnanılmaz güzeldi. Buradan görüntü yönetmenini alkışlıyorum. Çok temiz, çok güzel bir iş başarmış görüntü yönetmeni. Harikaydı. Yani belki de bir dizide, diziyi de siktir et, filmlerde gördü, gördüğüm şeylerden bile iyiydi. Yani bu tarz sahnelerden harika bir iş çıkartmışlar. Ve Euron'un o şeyden gemiye geçmesi, orada psikopat psikopat görüp insanları öldürmesi çok güzeldi. Burada ben <coughs> affedersiniz not aldım. Euron'un zırhı ve kılıcı şey silahı diye. Çünkü söylenene göre Euron Greyjoy'un e, tamamen Valyrian çeliğinden yapılmış bir zırhı var. Ve elindeki silah da hani e, muhtemelen Valyrian Steel'dan yapılmış gene deniyor. E, Valyrian çeliğinden yapılmış bir balta var. E, şu an fotoğrafını bulursam koyarım buraya. İsmini hatırlamıyorum. Onu da yazarım. O balta e, Euron'un e, eline geçti mi, Euron mu kullanıyor falan, bunu dizide bilmiyoruz. E, Euron'un sahip olduğu şeyler genelde dedikodu üzerinden, hani kulaktan kulağa ilerleyen fısıltılar şeklinde olduğu için, yok işte e, Dragon Binder'ı varmış da ejderha yumurtası varmış da içip içip denize atmış falan. Hani hep bir e, şehir efsanesi şeklinde olduğu için bilemiyorum tam olarak. E, buna biraz bakmam gerek ya da mutlaka çözenler olmuştur. E, bulursam yorumlara yazarım artık videoyu koyduktan sonra geç olursa. Ama Euron'un gelişi E, çok iyiydi. E, Dorne'un şeyin, Oberyn'in piçlerini, kızları e, öldürmesi, Mızrak ablayla Kamçı ablayı öldürmesine çok üzüldüm. Özellikle Mızrak ablanın dövüş stili Oberyn'i hatırlattığı için de ben Mızrak'ı çok severim. Çok şekilli mızrağı vardı. Güzel dövüşüyordu. Çok yazık oldu ablaya. E, Kamçı abla da aynı şekilde bayağı bir uğraştı, dövüştü. Olmadı. E, şu an e, Dorne'a yani kraliyeti hakkı olan denmez de hani kısmen hakkı olan diyeyim. Yani ülke yönetecek iki kişi şu an e, Euron'un elinde. Önümüzdeki bölümün fragmanından görebildiğim kadarıyla e, Yara o ikisi sürükleyerek e, Cersei'nin önüne atacak ve evlen benimle diyecek. Çok romantik. Yani biri benim önüme <laughs> atsa onları <clears throat> ben evlenmeyi kabul edebilirim. E, Cersei olsam kabul ederim yani açıkçası. E, bir de buraya bir not düşmüşüm. E, Euron, Oç Euron böldü lezbiyen pornosunu diye. Gerçekten e, izlediğim en yüksek bütçeli lezbiyen pornosu olma yolunda ilerliyordu. E, izlediğim derken yani bir arkadaş izliyor. Ben asla izlemem öyle şeyler. E, fakat Euron böldü. Bayağı küfür almış. E, az çok yani bitirdikten sonra Ekşi Sözlüğe baktım. İnsanlar yani bölümü beğenmiş mi falan diye. Herkes aynı şeyi söylüyor benimle. Alacağın olsun Euron diyoruz buradan sana. Bahsedeceğim iki şey daha kaldı. E, bunlardan bir tanesi Arya ve Nymeria hakkında. Nymeria'ydı değil mi? Evet. E, buraya <laughs> aldığım notta Arya kalp kurt Nymeria yazmışım. E, hani ilk gördüklerini mutluluktan. Aa dedim işte kurduyla şey yaptı ne güzel birlikte hani yürüyecekler. Ordu gibi kurt var orada. Hani hep beraber kuzeye gidecekler derken e, kurt trip attı gitti. Buraya da üzgün surat ve oç kurt yazmışım. Sanki sarhoş gibi not almışım ha. Gerçekten e, Nymeria niye öyle bir şey yaptı? Çok üzüldüm ben. Hani Sansa'ya bakıp gözlerine içine bakıp sen beni bırakmıştın ben de seni bırakıyorum falan demesi. Ya sonuçta Arya seni niye bıraktı? Bir hatırla, bir düşün. Hani tamam çocuktun belki kafan basmıyordu sevgili Kurt Efendi ama hani Joffrey piçi öldürmesin seni diye serbest bıraktı. Yapacak bir şey yok. E, o kurt bir daha gelir mi? Bir daha görür müyüz? Bilmiyorum. Hani altı sezondur e, çok bahse geçiyordu. Hani Arya kurduyla buluşacak falan, acaba ne olacak falan diye. Bu şekilde bitmemeli bu efsane. Belki ilerleyen zamanlarda görürüz tekrar ama Arya'nın kuzeye gidişi beni çok mutlu etti. Aynı şekilde e, bizim tombalak e, şeyciyi Hot Pie mıydı adı? <laughs> Onu görmüş olmak da güzeldi. E, ondan Jon Snow'un e, kuzeyde kralı ilan edildiğini, Bolton'ların soyunu tükettiğini falan öğrenmesi ve o yaptığı seçim hani sola dönse King's Landing, sağa dönse evi, evini tercih etmesi hala Arya'nın kimliğini yitirmeme, yitirmediğini gösteriyor bizlere. Güzel. Ve gelelim e, Sam Tarly sahnelerine. Abi konuşurken bile dilim titriyor. Çünkü iki bölümdür Sam'in sahnelerinde kusasım geliyor. Ee, bizim Friendzone şövalyesi abiyle yaptığı şey en mantıklı şeydi. Ben Dragon Glass kullanarak böyle balık bulu yüzecekmiş gibi yüzeceğini düşünüyordum ama tabii ne arar Dragon Glass orada eline geçti. Gitti bildiğim bıçakla Çıt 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 ince ince pulları doğruladı. Benim canım acıdı İzlerken. Hele oradan Arya'nın han sahnesine geçişi vardı ya, o iltihaplar vıcık vıcık şeylerden adam böyle aldı yedi. Yani çok güzel bir geçiş. Gerçekten çok güzel de sabahın altısında mı dördünde mi beşinde mi kaçında izleyince midem bulandı. Yani Allah belanızı versin. Kusuyordum orada. Ama güzeldi. Ee, Sam gittikçe bir şeyler yapıyor. Hani eğitimini tamamlamadan kuzeye döneceğini düşünüyorum. Yani ailesine uğrayıp kuzeye de dönebilir. Bilmiyorum ama e, Sam sanırım e, orada Citadel'de kafası çalışan tek kişi. Şöyle kafası çalışan tek kişi. Ya bir mevzu varsa müdahale ediyor. Maester'lar orada hiçbir şeye müdahale etmiyorlar. Birazcık orada ego kasıyorlar gibi geliyor bana. Sen adam olacaksın şişko. Sana güveniyorum. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Ee, güzel bir bölüm müydü değil miydi? Siz bilirsiniz. Bana yorumlarda beğenip beğenmediğinizi söylersiniz. Benim için e, Azor Ahai kısmı önemliydi. Orası gerçekten hani bir en wow dediğim yerde. İkincisi de Friendzone abinin e, pullarını <laughs> ayıklanmasıydı. Orada bir şaşırdım. Çünkü ben ya bir şekilde öleceğini düşünüyordum. Kendi canını alacağını ya da almadan önce Sam'e bir şeyler söyleyeceğini düşünüyordum. Ama şu an tedavi ediliyor gibi. Onun haricinde bildiğimiz, beklediğimiz şeyler. Size geçen bölüm söyledim hani sızan senaryoyu okumayın birebir gidiyor diye. İkinci bölüme baktım. Evet gene birebir gidiyor. Yani kesinlikle okumayın spoiler istemiyorsanız. Hatta ve hatta fragmanları da izlemeyin. Çünkü fragmanda ne oluyorsa birazcık uzatılmışını izliyoruz. Araya birkaç e, gizli sahne konularak. Yapmayın etmeyin. E, spoiler'dan uzak durun. Gerçekten bölümde aldığınız zevk az oluyor. Ben önümüzdeki pazartesiye kadar Game of Thrones hakkında hiçbir şey okumak istemiyorum. Piç oluyor çünkü her şey. Hani salan biri en gerizekalı teoriyi atsa bile piç olma ihtimali var şu an. Çünkü her şey çok gözümüzün önünde. Ee, umarım spoiler yemeden, zevkimiz piç olmadan izleriz önümüzdeki hafta diziyi. Ama Game of Thrones'la ilgili bir video çıkaracağım. Dragon Glass hakkında olacak o video. Şimdiden söyleyeyim sizlere. Hangi gün çıkar? Çarşamba ya da perşembe çıkartacağımı düşünüyorum. Bu arada telefona mesaj geliyor. Sen mesaj attı. Abi sana güveniyorum. Ee, falan filan. Teşekkürler güzel sözlerin için diyor. Teşekkür ederim Sam Tombala. Hani biz göbekten iletişim kuruyoruz. Ee, ben de onun gibi tombalak olduğum için aramızda öyle güzel bir şey var. Çok uzattım. Kesiyorum. Uykum var. Zıbarıp yatacağım. Şunu kurgulayayım. Ee, Oyun Gezer'e incelemesini yazacağım. Sonra yatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenin, gittiyse beğenmeyin. Abone olun. Gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız ya da olmayın. Olursanız çana tıklayın ya da tıklamayın. Her şey sizin elinizde. Artık gücü elinize alın. İnsanlar ne diyorsa yapmayın. İçinizden geleni yapın. Ama abone olup beğenirseniz hoşuma gidiyor. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. İyi günler diliyorum. Bay bay.